Ece abi, Ece abi.
Dur Yani bugün ben normal yediğimden çok fazla yedim.
Alayım ben, çocuk şey yapmasın.
Teşekkür ederim. Ellerine sağlık.
Afiyet olsun size. Bartu bu böreğini yemiyorsun herhalde.
<laughs>
Sorsana bir Belma abla nerede diye.
Belma nerede?
Bartu bir bak işte çekeceğimiz zaman böyle konuşmuyor hiç.
Belma. Ece abi. Ece abi. Ece abi. <laughs>
Bartu da C yap Özer abiye.
Evet.
Saklan hadi, yüzünü böyle sakla. Onu bırak anneciğim ya.
Ece abi.
Saklanıyor şimdi. Hızlı soyunca pek belli olmuyor. Abi kendisi ekledi biliyor musun? Özer diyordu sadece.
Yok şey yapıyor ama abi olduğunu zaten onu bağladı demek ki.
Demek yani kendisi ekledi.
Bana da mesela aba aba falan dedi kapıdan girişte.
Gel gel bu tarafa gel. Gel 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 koş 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 koş. Duvara vuruyor.
Çok şımardı.
Ha.
Pişt.